Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Türkiye serisi. En son grup aşamasındaydık. Ve şimdi Faroe Adaları ile kapışıyoruz. Ve maç başlası. Birinciydik en son. Hatta Belçika on puanda, biz de on puanlık beraber. Derken Faroe Adaları dakika dörtte pozisyon alıyor ama defans acımıyor. Şimdi Türkiye. Büyük ihtimal yeneriz. Büyük ihtimalle direkt yeneriz. En son bunlarla yaptığımız maçı beş sıfır mı dört sıfır mı ne kazanmıştık. Şöyle Kerem Aktürkoğlu atıyor golünü. Şimdi Türkiye. Şöyle bir Hakan Çalhanoğlu'na hiç gol attırmadık ya. Hakan Çalhanoğlu'yla ben buradan bir gol atarım. Şimdi şöyle kenara geçtik. Çık bakalım buradan. Hakan Çalhanoğlu. Direkt ya. Bir kere daha Hakan Çalhanoğlu'na pas atacağım. Gol atsın. Lan Hakan Çalhanoğlu neredesin? Cengiz Ünder. Gene direkt. Kerem Aktürkoğlu'yla deneyeceğim bu sefer. Kerem. Çok kötü vurdum ya. Yanlışlıkla. Şimdi Kerem'e bir tane daha şans doğdu. Kerem ama bu sefer şut değil. Ya yanlışlıkla. Şu yanlışlıkla yürümeye bastım. Şimdi penaltı Cengiz Ünder. Pazara yolla. Üf. Ayaklarına çarpacaktı var ya. Az kalsın. Şimdi bu kim? Cengiz Ünder. Çok uzaklardan geldi. Lan. Şimdi kenara çekti. Vurdu falsoyla. Direği yaladı top. Bu maçta böyle fantastik şeyler deneyelim. Kerem Aktürkoğlu verdi şimdi Cengiz Ünder kenara çekti. Cengiz Ünder. Maçta birazcık fazla gol atasım var. Çünkü averaj toplayalım. Birinci olarak çıkmaya çalışacağız. Cengiz Ünder. Şimdi Cengiz bak buradan fena gol attı. Üf, falsoyu görüyor musunuz arkadaşlar? Ayak dışı. Ayak dışı oldu değil mi? Evet. Yoksa zaten öyle falso olmaz. Faroe Adaları fena geliyor derken. Defans. Çağlar Söyüncü'ydü sanırsam. Geçirmiyor Faroe Adaları'nı. Cengiz Ünder iki gol, Kerem bir gol. Şimdi gol kralında büyük ihtimal Cengiz Ünder birincidir diyeceğim. Oha. Noah Okafor ne yaptı lan böyle? on dört gol nedir?
Hemen peşimizden Erling Haaland geliyor. Bakın arkadaşlar. Yok Erling Haaland'mış, Kylian Mbappe'ymiş, Harry Kane'miş. Bak Erling Haaland'ın şutları ateşli gidiyor. Çünkü benim başka bir kariyerim var. Ben Manchester City yönetiyorum orada. Biliyorum. Ya Mbappe'nin ikisi çok çok iyi oynuyor bu arada. Çok hızlı gidiyor. Şutları ateşli çıkıyor. Harry Kane'inkisini bilmiyorum. Ama Noah Okafor'a helal olsun. on dört gol atmış. Şimdi İsrail maçı. Bu maça da çıkacağız. İsrail hayırdır lan sen? Gel bakalım gel. Hop. Allah. Gol yedik arkadaşlar. Hayırdır koyduk, gol yedik, intikam vakti. Cengiz Ünder'in gol kralı yaptırmalıyız bu maçta. İsrail bir kere daha geliyor. Ne oluyor lan İsrail'e? Zaten deplasmandayız. Helal. Şimdi İsrail'e artık yenmeliyiz derken Türkiye sonunda bir pozisyon geliyor. Şimdi Rıdvan Yılmaz. Bir pasını Cengiz Ünder. Çekti kenara. Hazırlandı bir ortayla. Cengiz Ünder. Var ya bir an direğe gitti zannettim. Defans alıyor ya top. Falso almasa atamayacaktı. Direğe çarpardı. bir bir, iki bir yapmaya geliyor. kırk ikinci dakika. Şimdi bir Rıdvan Yılmaz. Kenardan geliyor. Rakibin çalınacak. Hoppala. Pazara yolladı. Şöyle Rıdvan Yılmaz tek başına geliyor. Rıdvan. Boşluğu bulur. Rıdvan. Of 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 of. Ne biçim gol atıyor Rıdvan Yılmaz. İsraillere acımıyor. Şimdi kırk altıncı dakika. İlk yarı bitmeden. Her dakika geliyor Rıdvan Yılmaz. Rıdvan. Rıdvan. Ah be. Keşke birazcık daha ilerleseydim. Arkadan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi yetmedi kaleci. Şöyle Kadıoğlu'nu oynatalım. Bir de bir tane daha değişiklik yapalım. Ömer Toprak oynasın. Gençleri oynatacağım ki overall'ları alsın. Kaan Ayhan'ı hiç oynatmamıştık değil mi? Rıdvan Yılmaz yerine değil de Ozan Kabak oynasın ya, onu da hiç şöyle bir şey yapacağım. Fatih Aksoy da iyi oynuyor. Onu da oynatalım. Hadi Ömer Toprak'la bir maç oynatalım. Tüm değişiklik haklarımız bitti. Defansı tazeledik.
Şimdi İsrail bir kere daha geliyor. İsrail bu maçta iyi oynuyorlar. Yani gene diğer maça göre. Oha. Çünkü ev sahibiler ya arkadaşlar. Hoppala şöyle bir kay. Helal. Kaan Ayhan. iki iki beraber kalmak istemiyoruz derken. Bir pozisyon yok mu hocam? Hocam bir pozisyon ver hocam. Hocam. Yapma hocam. Etme hocam. Yapma etme bu hocam. Nasıl pozisyon yok? Beraber mi kaldık? Uh. İsveç maçına çıkmamız lazım. Son İsrail-Belçika maçı. İsveç maçına çıkıp yenmemiz lazım. Zaten ev sahibiyiz. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Hoppala. Golünü atıyor. İsveç geliyor şimdi. Penaltı. Haydi yapma be hocam. Kenara doğru atlasana, olduğun yere zıplıyorsun. Şimdi geliyor Türkiye. Kerem Aktürkoğlu'yla. Kerem. Önce attı bir çalımını. Sonra attı bir çalımını. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Allah Allah. Şimdi Kerem bir, ay Rıdvan geliyor bu sefer. Rıdvan. Rıdvan Yılmaz. Rıdvan İsrail'de attığı gol hatırlayamadı. Haydi Türkiye, haydi Türkiye. Bastır Türkiye derken otuz birinci dakikada bir kere daha geliyoruz. Şimdi Cengiz Ünder çekti kenara. Vurdu şutunu ve gol atıyor. Cengiz Ünder. iki bir öndeyiz. Ev sahibi olduğumuz için yandan Türkiye Türkiye diye bağırıyorlar. Şimdi çok armut gibi bir pozisyon yakaladı. Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü. Böyle vurdu. Golünü attı zaten. Çok kolay bir goldü. Ve üç bir yeniyoruz şu anda. Döndüremezler zaten buradan. Eğer buradan döndürsünler, Türkiye serisini bırakıyorum. Hadi bakayım. Ortaya böyle bir şey koyuyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Gelin penaltı hocam. Hocam ya döndürürlerse? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapma be aga. Uh, helal olsun hocam. Çok bize pozisyon ver hocam. Fark açmalıyız. Şimdi son dakika doksan artı ikide falan gol atıyorlar. Oh. Korktum abi ya. İki tane penaltı oldu adamlar ya. Avrupa Kupası Türkiye yarışmaya hak kazanmaya hak, hak kazandı. Yaşasın. Şimdi ooo. Avrupa Kupası playofflar. İsveç Makedonya ile filan. Konferans Ligi'nde Türkiye'den bir takım yok. Bunlar bizi ilgilendiren olaylar değil. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool alıyor. Kulüpler Dünya Kupası'nı Liverpool alıyor. Sezon sonu geliyor arkadaşlar. Acaba hangi takımlardan teklif gelecek bu sefer, onu da merak ediyorum. Real Madrid'den falan gelecek mi? Gelse de gitmem. Ama Real Madrid'de yüz on bucks be. Çok pahalı. Yılın oyuncusu yine Kylian Mbappe. Galatasaray'dan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden teklif geliyor. Bir Fenerbahçe, bir Galatasaray. Herhalde bir dahakine Beşiktaş ya da Trabzon'dan gelecek. İkisini de kabul etmiyoruz tabii ki de arkadaşlar. Şimdi Avrupa Kupası yarışmanın ikinci yarışmasına geçtik. Hazırlık maçı İsrail. Hazırlık maçlarını hızlıca hemen atlayacağım. Hiç gerek yok. Hop. bir sıfır mı? Yendik. Yeterli. Devam et, devam et. Enes Ünal sakatlanmış. Oğlum Enes Ünal oynuyor muydu? Cengiz Ünder oynasın. Oyun gene kendi kendine kadro kurmuş ya. dört beş bir. Tam bu kadroyu iyi mi bakalım. Salih Özcan deli gibi gelişiyor. Hmm. Yaşı çok yaşlanmış olan birisiyle Salih Özcan'ın yerini değiştireceğim. Orkun Kökçü genç. Yusuf Yazıcı idare. Kerem'le Salih Özcan'ın yerini değiştirmeyeceğim şimdi. Ya da değiştiririm ya. Kah şey de oynatırım arada sırada. Bu arada Eren Elmalı gelmiş bu sene. Fatih Aksoy var zaten. Şey gitmiş. Neydi çocuğun adı ya? Ömer Toprak gitmiş. Evet. Sanırsam. Abdülkadir Ömür girmiş takıma. Dorukhan Toköz'ü de hiç oynatmıyoruz da gerek yok zaten oynatmaya. Neyse. Hemen hazırlık maçlarını atlıyoruz. Hakan Çalhanoğlu, Salih Özcan. Salih Özcan çok hızlı gelişti ya. Takımın en iyilerinden şu anda. Enes Ünal sakatlıktan geri döndü. Çok da önemli değil. Maç atla. Belçika maçı Kerem Aktürkoğlu attı. Eden Hazard attı ve berabere. Gayet iyi. Helal Kerem. Kerem Aktürkoğlu sakatlanmış. Onun yerine oynamayı bekleyen bir İrfan Can var. Bir Abdülkadir var. Arkadaşlar gençleri oynatacağız. Zaten İrfan Can Kahveci takımdan düşmez. Gelişiyor bir yana. Şimdi Abdülkadir var. Ferdi Kadıoğlu var. Dorukhan'ı oynatmayacağım. Abdülkadir oynatalım. Yunanistan hazırlık maçı. Hemen bunu da geçelim. Bizi hazırlık maçları ilgilendirmiyor. Evet. Christian Tazales atmış. bir sıfır yendiler. Oha, Beşiktaş şeyde miydi? Bir dakika. Ben orada Beşiktaş'ı gördüm konferans liginde derken Beşiktaş Porto'yu elemiş. Bir dakika. Kerem Aktürkoğlu sakatlıktan geri döndü. Boş ver. Abdülkadir oynasın biraz. Norveç maçını da atlıyoruz. Berabere bitti. Bulgaristan maçını da atlıyoruz.
Rıdvan attı. Kazandık. Ah be. Beşiktaş Konferans Ligi yarı finalinde iki sıfır. Sevilla mıydı neydi? Eleniyor birisine karşı. Adını unuttum. Oh! Grubumuzu göremedik. Yanlışlıkla devam et dedim. Neyse zaten bir saat beklemeyelim. Şimdi grubumuza bakalım. Eyvah. Oho. Sırbatistan, ay Sırbistan, İngiltere ve Hırvatistan. Gruba bak be. Her maça çıkmalıyız. Her maç bizim için çok zorlu. Aa pardon pardon. Grup aşaması. Ne olduğunu unuttum buranın ya. Atla hemen Sırbistan'ı yenmeliyiz. İngiltere'ye yenilsek, Sırbistan'ı yensek güzel oynarız. Sırbistan'ı yenebilecek gibi gözükmüyor şu anda. Çok fena geliyorlar. Çok fena geliyorlar. Hocam. Yapma etme hocam ya. Bir kere daha geliyor Sırbistan. Hoppala. Bir sefer Çağlar acımıyor. Şimdi Türkiye. Bastır Türkiye. Haydi Türkiye. Umutlar sende Cengiz. Cengiz tam doksana. Tam doksana. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Sırbistan bir kere daha geliyor. En kaliteli pozisyonlardan bir tanesi. Eyvah, Sırbistan bir kere daha geliyor. Ve bom. Şöyle Allah. Ne oldu orada ya? Attılar golü. Yalnız Vlahovic de fena ha. Güçlü. iki bir yeniyorlar. Yapma yapma yapma. Hemen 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 hemen. Haydi aslanlar, haydi aslanlar. Oğlum sürekli Sırbistan. Sırbistan ev sahibi zaten. Helal olsun. Sırbistan takımı da güzel yani. Milankovic, Milankovic Savic falan. Güçlü oyuncular var. Dusan Vlahovic falan var yani. Ve niye o kadar çok fazla oldu ya? Ve umutların kesildiği yer. Yoksa Türkiye yeniliyor muydu? Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Pozisyon, pozisyon, pozisyon. Yapma hocam. Ya pozisyon da Sırbistan'a değil, bize. Hop. Hayır. Helal olsun. üç bir. Şimdi doksan birde Türkiye geliyor. Yusuf Yazıcı verdi pası Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Bu sefer lambaya atacağım dedi. Attı doksana. üç iki de yenildik. Son saniyede bir tane pozisyon verir mi? Vermez tabii.
En azından iyi yanından bakmayalım. Evet. Ama zor gruba düştük. Bir, bir de diğer gruplara bakacağım. Çok merak ettim. Allah aşkına. Grup A'ya bak. Grup A'da burada mesela Slovak yerine biz olsak geçemezdik gene. Grup B'ye bakalım. Grup B kolay bu arada. Grup B'den çıkardık. Grup C en kolaylarından. Grup D kolay. Grup E zor. Grup E zor. Çok zor değil ama. Grup F'ye bak abi ya. Grup F de aslında o kadar zor değil de İngiltere, Sırbistan, Hırvatistan, Türkiye. Yani diğer gruplara göre birazcık daha kolay. Ay zor. En zor grup bence İspanya'nın ve Fransa'nın olduğu grup derken İngiltere maçı. Çok fena bir maç. Bismillah dedik, maça çıktık. E, ev sahibiyiz. İngiltere gününü göstermeye geldik. Helal olsun. İlk pozisyonlarına geldik. Şimdi ikinci pozisyona geliyorlar. Gol yemeyeceğiz. Ölümüne defans. Etten duvar önü çocuklar. Uf, helal olsun lan sana. Uğurcan Çakır orada atlıyor Zeki Çelik'in uzaklaştırmasını. İngiltere bir kere daha geliyor. Fena geliyor sefer. Kay oğlum. Direkt. Hadi Türkiye, hadi Türkiye, hadi Türkiye. Bir pozisyon hocam. Ve Türkiye şimdi gümbür gümbür geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Hop. Lan. Eyvahlar olsun. Geliyor. Ben Chilwell. Geliyor. Helal olsun lan sana. Orada bir defans uzaklaştı da kim olduğunu göremedim. Adını görmedim. Cengiz Ünder'e şuradan güzel pas. Şimdi Cengiz Ünder çekti kenara. Birazcık daha kenara çekti. Cengiz Ünder. Yapma be. İngiltere geliyor bir kere daha. Neyse ilk yarı sıfır sıfır kapatacağız sanırsam. Harry Kane'in önü boş. Abi Harry Kane'in şutu alevli malevli ya. Çok fenalar. Harbi diyorum fenalar. Neyse şimdi kırk altıncı dakika Türkiye geliyor. Cengiz Ünder. Lan ortada kimse yok. Şöyle geriye çekti. Pazar. Şöyle. Şöyle. Hepsinin arasından geçiyor. Cengiz. Cengiz geri döndü. Şimdi bir tane daha kenara geçti. Cengiz Ünder. doksan, doksanıncı Cengiz. Her şutunu doksan atıyor Cengiz. Bu seferki seksene gitti sanki biraz ama. Neyse İngiltere geliyor. Hadi aslanım. Yapma be. Yapma be derken şöyle kurtardık. Dakikalar altmış dokuz, bir bir. Birazcık değişiklik yapacağım. Takım yoruldu. Şimdi Enes Ünal dursun. Şimdi bakalım kim daha çok yorulmuş? Abdülkadir çok yorulmuş. Hemen Abdülkadir yerine Kerem Aktürkoğlu girsin. Orta sahalar yorulmuş bayağı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım sonra. Şimdi. Defanslarda bir yorgunluk var. Orta defansta. Oraya bir Ozan Kabak koyalım. Şimdi bu değişiklikler yeter mi? Yetmez. Hiç oynatmadığımız Eren Elmalı'yı oynatalım bir de. Bir de Cengiz Ünder de yoruldu yani şimdi. Muhammed Demir zaten bir dahaki sene büyük ihtimal olmayacak. Bir de onu oynatalım. Tamam. Ben dakika seksende sormuşum hepsini. Unutup. Yapma. Hocam. Harry Kane'in ateşli şutuna gittik be. Lan. Mis gibi beraberlik kaçtı. Üf. Gene iyi oynadık da yapacak hiçbir şey yok. Şimdi sıradaki maçımız Hırvatistan'la. Bu maçı net yenmeliyiz. Yoksa harbi diyorum çok sıkıntıya düşeceğiz. Yani net yenmemiz gereken bir maç bu maç. İngiltere maçında İngiltere maçındaki gibi oynamalıyız. Deplasmana gidiyoruz. Hırvatistan'a gidiyoruz ama başarabiliriz. Haydi Türkiye. Bastır Türkiye. Penaltı. Şimdi Cengiz Ünder. Seken toptan Cengiz. <gasps> Ne oluyor ya? Kay lan şunun ayaklarını. Kay. Hakemler. Hakem bunları tutuyor ha. Bu nasıl kalecidir oğlum? Derken az kalsın adamlara gidiyor top. kırk ikinci dakikaya geliyor. Ve yapma. Uy. Çağlar Söyüncü uzaklaştırdı. Lan vursana topa. Türkiye geliyor. Bu sefer gümbür gümbür geliyoruz. Bu sefer penaltı menaltı değil. Penaltılar bana göre değil. Cengiz Ünder atıyor golü. Deplasmanda atıyoruz golü. Fena bir gol. İnşallah böyle biter maç. bir sıfır bitsin yeter. Bize şu anda net galibiyet gerekli. Beraberlik falan katlanamayız. Derken pasını attı. Şimdi Yusuf Yazıcı atağa çıkıyor. Yusuf, Yusuf uzun zamandır çıkmıyor. Bu arada Yusuf Yazıcı niye kel? Neyse. Hemen şöyle Cengiz Ünder. Hoppala. Pazara yolladı sarı saçlıyı. Hop. Çekti şutunu. Gene atıyor golü Cengiz. Gol kralı olabilecek mi acaba? Neyse iki sıfır yeniyoruz ya. Hem averajımızı düzeltmiş olduk. Sıfıra indi averajımız. Hem de yeniyoruz derken geliyor Hırvatistan. Uf, çok armut gibi şut çekti.
Ve son dakikalar. Buradan daha döndüremez zaten. Biz bir tane daha gol atsak olmaz. Attırma, attırma da oyun. Yes! Sırbistan'la İngiltere berabere kalmış. Aslında çok da eksik bir şey yok. Zaten İngiltere net olarak çıkacak. Keşke İngiltere yenseydi ya. Sırbistan'a yaklaşmış olurduk. Şimdi gol krallığına bakıyoruz. Cengiz Ünder beş gol. Asist krallığına bakıyoruz. Kimse yok. Ne? Arkadaşlar, Avrupa Kupası son on altıya gitmişiz. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip Polonya deplasmanına çıkıyoruz. Yok, ev sahibiyiz. Şimdi Lewandowski Polonya'nın içinden geçmenin vakti geldi. Haydi Türkiye, haydi Türkiye, haydi. Tam zamanı. Yapma hocam, hocam yapma hocam. Lan! <laughs> Arkadaşlar oradaki pozisyonu gördünüz mü? Boş kaleye attı, direğe gitti top. Helal olsun kaleci. Aslında kalecinin de yaptığı burada bir şey yok. Şut çeken Armutlu. Hocam. Salih Özcan yapma. Haydi Salih, haydi Salih, haydi. Üf, üf. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fena gol attık, fena gol attık. Dakikalar on iki bir sıfır. Haydi Türkiye, haydi. Bastır Türkiye. Bismillahirrahmanirrahim demeyi unuttuk. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim evveli diyelim. Şimdi Türkiye geliyor. Şimdi Türkiye geliyor. Melih. Ay Merih. Merih Demiral doksan asıyor. Defanstan geldi. Koşa koşa geldi. Ciğerleri at ciğeri gibi Merih'in. At ciğeri gibi yorulmak ne bilmiyor. Şimdi Türkiye bir kere daha geliyor. Yoksa üç mü geliyor? üç sıfır mı geliyor? Cengiz. Benim suçum, biraz fazla şey yaptırdım. Polonya geliyor şimdi. Lewandowski. Helal olsun Çağlar. Oh. Polonya bir kere daha geliyor. Matty Cash. Oo, Merih Demiral. Bir gol. Bir de pozisyon kurtardı. Polonya şimdi bir kere daha geliyor. Biz ev sahibiyiz. O yüzden bu maçı net olarak yenmeliyiz. Bir de deplasmana gideceğiz. Deplasman harbi sıkıntı. Şimdi Türkiye. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Bum. Bum dedi, golünü attı. üç sıfır. Dakikalar yetmiş altı. üç sıfır Türkiye yeniyor Polonya'yı. Dakikalar doksan. Abdülkadir'in ilk golü mü? Havli hareket yapacak Abdülkadir. Geçti. Şimdi Abdül. Lan. Kaleciden fena kurtarış. Harbi fena kurtarış yaptılar. Evimizde üç sıfır yeniyoruz. Ve çeyrek final Portekiz. Arkadaşlar ben bu videoyu burada durdurayım. Çeyrek finali bir dahaki videoda oynayalım. Umarım şampiyon oluruz. Görüşürüz. Bay bay.